Merhaba arkadaşlar. Karşınızda bugün Gürkan'la beraberiz. Yine Sihirdar Vadisi'nde değil, Kurtlar Vadisi'ndeyiz arkadaşlar.
Gene aynı main. Gene aynı main geldi bu arada.
Yine aynen.
<laughs>
Yine aynı Vayne geldi. Yine solo Vayne çekecek. Lan yine kanser oldum. Arkadaşlar size şeyden bahsetmek istiyorum. Şarjımın da olması lazım. Arkadaşlar size çekilişten bahsetmek istiyorum. Yılbaşı çekilişi yapacağız. Yılbaşı çekilişimizde kesinlikle ve kesinlikle 1350 çekirdek veya 990'lık 2 adet şey vereceğim. Kostüm vereceğim. Veya 1300'lük çekirdek kostüm vereceğim. Arkadaşlar <clears throat> turnuvaya katılma şartları Biyom'daki Discord linkine girip Discord kanalına gelip bana abone olup onun SS'ini atmanız gerekiyor. Yani YouTube'dan bana abone olup Discord'a gelip onun SS'ini atmanız gerekiyor. Doğru mudur Gürkan'ım?
Evet, doğrudur.
Yani bunu yapmanız gerekiyor. Bunun karşılığında arkadaşlar 22'sinde, 22'si akşamı size bunları bildireceğim. Biz ne alacağız buraya ya?
Ya ben son maç şunu bir alayım. Canım bunu çek.
Çok garip oldu.
Ben kill almışım. Kötü salladım.
Karşıda Ezreal var orası. Her neyse arkadaşlar.
Bir kill almışım.
Büyük ihtimal elimden geldiğince kostüm dağıtmaya çalışacağım. Sadece bugün değil. Sadece 22'sinde olmayacak. Sonuçlar zaten 22'sinde açıklanır. Çektiğim gibi açıklanır. 2 tane 990'lık veya bir tane 1300'lük verebilirim. Bunun için yorumlara bu Soraka videosunun altına yorum atın. Büyük ihtimal bu Soraka videosu çıkacak. Çünkü main'im. <laughs> Main'im büyük ihtimal alacağız bu oyunu. Bakalım. Nautilus var karşıda ama. Bakalım arkadaşlar. Bana YouTube'dan abone olup Biyom'daki Discord kanalına gelip SS'i atmanız. Yani abone olduğunuz SS'i Discord kanalına gelip atmanız.
Adam solo master aldı. Ne diyorsun o işe?
Bir şey demiyorum kanka. Bir şey demiyorum.
Ben daha iyi amına koyayım.
Bir şey demiyorum kanka. Arkadaşlar video öneri kısmını atabilirsiniz. Abone olduğunuzda fotoğrafı.
Şimdilik bu kadar. Şimdi izleyin bakalım biz ne oynayabileceğiz.
Xayah muhabbet kuşu mu?
Bakalım, bakalım elimizden ne gelecek.
Abi solo ADC meşhur oldu ama.
Xayah kanka cennet kuşu.
<laughs>
<laughs>
Aa, bu dimdik bir kere daha meşhur
Biliyorsun değil mi cennet kuşunu kanka, böyle şeyleri. İbibi var böyle kafada, böyle bir tane şey var çıkık. Tüyleri dikik.
Sultan papağanını biliyorum ben.
Oydu galiba. Cennet miydi sultan mıydı oydu.
Aynı şey.
Plat 3 olduk bu arada arkadaşlar. Yani tırmanıyoruz baba.
Tırmanıyoruz diyorsun ha.
Söz verdiğimiz gibi.
Tamam.
Adamın nike bak, dimdik. Basurlu hamsi.
Benim var bir tane öyle arkadaşım. Aynı dimdik de bu o değil. Çocuk Challenger. Onun D'ler i'ler küçük falan. Geçen gün bir ara bu benim böyle karşıma geldi. Çocuk mu dedim, ben onunla çok oynuyordum. Bir sonra bir sezon oynadım zaten bu oyunu adam akıllı.
Welcome to Wild Rift. Every step, a new journey.
Arkadaşlar Tanrı'nın heal'cısı, Tanrı'nın kampçısı ve heal'cısı Soraka'yı çektim. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Soraka yıldız muhafızı bir kız.
Gracefully.
Kız çocuğu. 16-17 yaşlarında, belki daha düşük. Ama onlara göre normalde 1 milyon yaşında falandır yıldız
<laughs> Şimdi
To heal and protect.
yaşına göre. Bilmiyorum. Garip bir şeyleri vardı ya. Onun hikayesi vardı kanka.
For life. I will not heal. By the power of the stars.
Q tuttur Q. Salak Ezreal Q tuttur. Önce Q tuttur, sonra üstüme pushlarsın.
This is my path. Yeah. What must be done?
bak Master öldü.
Bu da minyonlara bir düşmanlık besliyor galiba. Minyon çekip çekip duruyor kanka.
Live.
Ne oluyor kanka?
Benim Soraka Q'ları iyice yamulmuş.
For life.
Oynamaya oynamaya.
Ne oluyor kanka?
Adam da kıpırdak biraz ama.
Never wait for rest.
I heed your call.
Biri geliyor, gelmiyormuş. Tuttum kanka.
I lend my aid.
Ah be, yemedi onu. Vur vur. Vur bunu vur. Vur kanka bunu.
Violence cannot go unanswered.
Şu an gelen giden yok bakalım.
Base kanka, base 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 tamam.
For peace of mind.
Ya da şurayı.
Base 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 base. Kayn geliyor kanka.
Evet, kaynak.
I lend my aid.
Şimdi arkadaşlar iyi fark atmışız. Harbi iyi fark atmışız.
Danger.
200 gold daha şimdiden. Aha, ne oluyor burada?
This is my path.
Değil, Ezreal'ı öldü.
Ne oluyor burada?
Slain.
Bu ne oğlum, 5 kişi burada.
Bizim bit nerede? Çok iyisin oğlum. Ona da vur. Ona da vur.
Gracefully.
Ya bu ADC'de ne var? Bir şey olduğunda hep ADC'ye geliyor bu adamlar ya.
Flash attı piç ya.
Never waste a breath. Live. Stars hear me. They will obey my call.
Adamı
To heal and
o kadar korktum ki kanka, adam ölmesin diye sıçratarak heal atmaya çalıştım adama.
by the power of the stars,
Base base.
Sıkıntı yok kanka. Ben kaçarım buradan.
Benim var W.
I lend my aid.
Salak AP kasıyor.
Nautilus AP mi kasıyor? Evet, AP kasıyor.
To heal and protect.
Tek yiyecek ama. Tank AP kasıyor kanka ya. Hadi
Ya alt gibi bir şey kasıyor.
No fear.
Yapma Gürkan.
For life. On my way.
Manam yok, manam yok, manam yok.
Live.
Manam yok kanka. Manam yok kanka.
Burada flash'ı gitti.
This is my path.
Master geberme orada. Gir. Gir. Ulti atacağım, gir. Gir, ulti atacağım, gir.
Never waste a breath.
Yani işlere bak. <laughs>
Stars hear me.
Geliyorum kanka, ölme sen ha sakın.
Yok yok kanka.
Tamam.
Nasıl gaza getirdim <laughs> Master Yi'yi.
What must be done?
Geberdi orada. Almayacak abi soloya Master.
For peace of mind.
Almayacak soloya Master.
Kanka ya.
Gürkan bize gelen olabilir, haberin olsun.
Gel lan. Gel artık ya. Cooldown'a gelme. Şuraya.
Never waste a breath.
Çok iyiyiz oğlum. İlk kuleyi aldık. Ben şuna da vurayım. Aa, vurmuşlar buna.
Gracefully.
Ne oluyor burada? Böyle iyice.
Stars hear me.
Bana gelin, bana gelin. Heh.
Violence
Aa, şey geliyor, Nautilus geliyor. Nautilus'a dön Gürkan.
Bu da öldü.
Oğlum ne oluyor burada ya?
Nasıl
Bak şimdi bak. Bunun diğeri de geliyor. Ne oluyor burada? AV. Ha, Gürkan.
Ne?
Çok kızıştı. Çok kızıştı kanka.
İşte kanka.
Şimdi.
For peace of mind.
Sen bir de git istiyorsan kanka. Yardım et, ben topu ittirip geleceğim.
Tamam.
Var var.
Live. To heal and protect. Stars hear me.
Keseriz.
Live. Never waste a breath. For life. For peace of mind.
Sen
Turret lost.
Kötü oynamıyor Ekko aslında.
Live.
Sadece aşırı derecede hasar yiyor. Gel. Burada adam.
This is my path. For life. Live.
Gel gel gel. Bu kadar.
For life.
Şey, exhaust atmış.
Live.
Gel alalım şunu ya.
For life.
Enemy turret destroyed. Enemy is dominating. Your team has slain the Rift Herald.
I lend my aid.
Şunu açmadan dönmeyelim Gürkan'ım be.
Neyin adı?
Tamam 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 tamam, güzel oldu.
Şey kestik.
Gracefully.
Tamam, güzel oldu.
Stars hear me.
Ben abi kaçarım buradan. Ben buradan var ya nasıl kaçarım biliyor musun? Ulti gelecek büyük ihtimalle bana. Ulti gelecek. Heh. Tamam. Girme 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 salak herif girme. Kaç kişi var orada, girme. Tamam, tuttum onları. Tuttum onları. Buna da. Buna da buna da buna da.
Live. This is my path.
Uf.
Unstoppable.
Uf. Gürkan.
Abi,
Gürkan. Ne oynattım adamları be. Şunu artık atmak vacip oldu. Gel.
değil mi?
Oldu baba.
I lend my aid.
Gel abi buraya.
On my way.
Stars hear me.
Ölme ona. Ona ölme. Geliyorum kanka sana. Bana bir tık gelsene. Aşağı doğru gel. Aşağı doğru gel.
Gracefully.
Yo, base atayım kanka 4.5K var.
Alırım.
Gold'um var 4.5K harcayayım kanka.
Dur al. Ultiyle aldı galiba onu orada.
On my way.
Tek atıyor Ekko.
To heal and protect.
Ben oynayacağım ben.
Direkt sıçra attı kanka.
For peace of mind.
Direkt bana giriyor kanka, görüyor musun?
Killing spree.
Neyse sorun yok be.
Slain the dragon.
Çok iyiyiz.
Sorun yok kanka. Parçalattırdım ben size onları. Sen 7 kill almışsın. Eko'ya zaten triple aldırdım. Bir sürü şey aldırdım Eko'ya. Tamam. Gürkan. Bence çık oradan.
Yok yok keser.
Double kill.
Güzel oldu. Sen saldırı hızı kasıyorsun değil mi?
Unstoppable.
Bakayım sana.
Ya kanka.
Saldırı hızı karışık kasıyorsun sen.
Enemy turret destroyed.
Gracefully.
Karışık kas.
Adam Q atar diye flash atayım dedim. Adam Zhonya bastı onu.
Stars hear me.
Alır mısın orada Eko be? Hadi be. Ultine dön.
Enemy turret destroyed.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
For life.
Ben geliyorum. Geliyorum.
Never waste a breath.
Dominating.
Feel peace.
Bir bekleme. Al Gürkan bunu.
Godlike.
Ulan Gürkan.
Peace of mind.
Evet.
Her yerden kurtarıyorum ha.
Evet.
Alalım bunu artık.
Attack Baron.
Bence zamanı geldi.
Kötü kanka.
Zamanı geldi.
Enemy turret destroyed.
To heal and protect. Stars hear me.
Legendary.
Gitme artık adamın base'ine kadar. Geliyorum size. Tuttum onu. Tuttum onu. Dönme geri.
Shut down.
This is my path.
Allah'ım bak geri dönüyorsun beni. Kanka vurun şuna be.
You have been slain. Enemy double kill. Ally slain.
Oynamayacağım ya. Oynardım da. Böyle alırsam falan ya. Baron baron. Tutarım yani.
I lend my aid.
Baron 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 baron.
On my way.
Bırak burayı, burayı bırak.
Bakalım şu an
Barona gel.
çok güçlüyüm.
Retreat from Baron.
Buraya gel.
Attack Baron.
Ben direkt kullanmak istiyorum kanka.
Gracefully. They will know serenity.
Kanka girsek alırdık aslında ya.
This is my path. Stars hear Live. For life. Live. Never waste a breath. I heed my call.
Enemy turret destroyed.
Geliyor Gürkan. Geliyor. Ben sıçratmak zorunda kaldım.
Live. Stars hear me. For peace of mind.
Legendary. Double kill.
Live.
Gürkan bana gel bir tur Gürkan.
Slain. Triple kill. Legendary.
I
Quadra kill. Legendary.
Kanka.
Çok iyiyiz bu oğlum.
Hiç kaybetmedik ha şaka maka.
Allah güzel maç attık he. Artı 193. Güzel oldu. Allah güzel oldu kanka. Allah elimize ayağımıza sağlık be.
Neyse senin olması.
Ben de kaçacağım kanka. Ben de kaçacağım.
Anywhere not here. That's where.
Şuraya bak.
Sanki mutlu uyuyacağız.
Şuraya bak. Dakikada 2181 can atmışım. Kaç dakika? 15 dakika oynamışız.
5K vurmuş. 45 889.
Güzel vurmuşsun. Arkadaşlar söylediğim gibi çekiliş şartları bana YouTube'dan abone olmanız, SS alıp Discord grubundaki video öneri kısmına atmanız gerekiyor. İki tane 990'lık veya bir tane 1300'lük çekirdek veya kostüm vereceğim. Lütfen katılınız. İyi şeyler yapacağız. Daha fazla şeyler vereceğiz. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.